Merhaba ve HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy Tab S10 Lite'da düşük ses seviyesi sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Düşük ses seviyesi sorunu birkaç nedenden kaynaklanabilir. Ancak herhangi bir şey denemeden önce sesimizin başka bir cihaza yönlendirilmediğinden emin olalım. Bunu kolayca yapmak için sağ üst köşeden kontrol merkezini genişletip Bluetooth'u devre dışı bırakmamız yeterli. Gördüğünüz gibi az önce kulaklıklarıma bağlıydım. Yani o anda sesin çalınmasını ve girişin alınmasını tamamen kulaklıklarım sağlıyordu. Yani eğer bir şey duyarsam ama sesi çok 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 düşük olursa muhtemelen kulaklıklarım boynumda asılıyken sesi onlar çalıyor olabilirler. Bu durumda sesin kaynağı büyük ihtimalle kulaklıklarım olacaktır. Yani bu işlem tamamlandığında, yani hiçbir Bluetooth cihazının bağlı olmadığından ve önümüzde hiçbir engel olmadığından emin olduğumuzda basitçe ses seviyemizi kontrol edebiliriz ve bunu güç düğmelerine basarak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi eğer böyle bir şey görüyorsanız bu ses seviyenizin muhtemelen çok düşük olduğu anlamına gelir. Ama sesi yükseltip bir ses dosyası çaldığınızda bu özellikle ilgili hiçbir sorun yaşamamanız gerekir. Peki ya hala çalışmıyorsa, ya hala sesi boğuk ya da yanlış duyuyorsanız, her ne sebepten olursa olsun, o zaman muhtemelen hoparlör ızgarasını temizlemek isteyeceksiniz. Ama çok dikkatli olun. Kesinlikle metal bir şey kullanmayın. Şahsen ben yumuşak bir fırça ya da diş fırçası, hatta çok dikkatliyseniz tahta bir kürdan bile önerebilirim ama lütfen Allah aşkına asla metal bir şey kullanmayın. İğne gibi şeyler kesinlikle olmaz. Biliyorum bir iğne kullanmak çok cazip geliyor. Çünkü buraya tam oturuyor ama yapmayın. Yani gerçekten yapmayın. Muhtemelen hoparlörü temizlemekten çok daha fazla zarar verirsiniz. O yüzden bunu yaparken dikkatli olun. Ama bunu yaptıktan sonra hoparlör ızgaranızı temizledikten sonra sesi aslında bir Bluetooth cihazının alıp çalmadığından emin olduktan sonra şunu yapabilirsiniz. Açıkçası yapabileceğiniz pek bir şey yok. Size ne söyleyeceğimi bile unuttum gibi. Aa, evet. Rahatsız etmeyin modu teknik olarak ses seviyenizi düşürebilir. Aslında gerçekte sesi tamamen kısıyor. Yani ayarlara, bildirimlere, rahatsız etmeyin moduna giderseniz, şu anda rahatsız etmeyin modu etkinleştirildiğinde hiçbir alarm ve sesin çalmasına izin vermediğimizi fark edeceksiniz. Bu da hiçbir şey duymayacağımız anlamına geliyor ki bu pek akıllıca değil.
Bu yüzden sesinizin çalmasını engelleyecek herhangi bir şeyin, örneğin rahatsız etmeyin modu veya sahip olabileceğiniz diğer farklı modların etkin olmadığından emin olmak istiyoruz. Örneğin modlar ve rutinlerle oynamadığınızdan emin olun. Çünkü şunu hızlıca ekleyeyim, rutinlerinizin içinde ses seviyelerini değiştirme ihtimaliniz çok yüksek. Yani eğer ses modunu ve ses seviyesini değiştiren bir rutininiz varsa bunun gerçekten bunu yapmadığından emin olmak istersiniz. Bu arada herhangi bir Samsung cihazında rutinler hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz bu konuyla ilgili eğitim videomu kanalımızda izleyebilirsiniz. Her neyse, düşük ses seviyesi sorununu çözmek için son çare olarak kontrol merkezini sağ üst köşeden aşağıya doğru genişletebilirsiniz. Bu arada burada da ses seviyelerini bu şekilde değiştirebiliriz ve ardından güç simgesine tıklayıp iki kez yeniden başlata basmanız gerekiyor. Bunun biraz saçma görünebileceğini biliyorum. Ancak cihazınızı yeniden başlattığınızda sadece yazılımı değil, donanımı da yeniden başlatmış oluyorsunuz. Bu yüzden hoparlörleriniz sıfırlanacak ve umarım tekrar çalışmaya başlayacaklar. Her neyse, bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler.